Merhaba, bugün kutu açılımı yapacağız. Hemen açıyorum. Açtığımda böyle bir şey çıktı. Bunu alacağım. Şöyle kapatacağım. Bunu aç zaten <laughs> çok komik oluyor. Şöyle bir bildiğiniz gibi bir bilgisayar. Ama bugün karton açılımı yaptım. Güzel olmuş sence? Böyle bir şey. <laughs> Açtığımda böyle çıktı da o yüzden. İçine bakacağım. Tamam, şöyle gidiyor. Şuna bakın ya. ESC tuşuna basıyorum ama hiçbir şey anlamıyorum. ESC tuşu nerede? Bilmiyorum. Tabii, dur elime tutayım. Ha, şimdi videomuz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bakın abone olmazsanız küserim. O yüzden abone olun. Abone olmanız gerekir. Bay bay.